Günaydın. Cumhuriyet Gazetesi her sabah sesli olarak sizlerle buluşuyor. Gazetemizin öne çıkan başlıklarından ve haberlerinden seçmelerle podcast yayını başlıyor.
yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört Cuma. Günün manşeti. Siyasi yasak AK Parti'yi böldü. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, iki bin on dokuzda yenilenen belediye seçimleri sırasında Süleyman Soylu'ya verdiği yanıt üzerinden yargı kıskacıyla karşı karşıya. İstinaf Mahkemesi aşamasındaki ahmak davası nedeniyle siyasi yasak getirileceğine yönelik tartışmalar zirveye çıktı. AK Parti'de bazı kurmaylar İmamoğlu hakkında siyasi yasağın getirilmesini savunuyor. Bir diğer taraf ise verilecek yasak kararı İmamoğlu'nu siyasi aktör olarak daha da güçlendirir. Halk arasında mağdur ve iktidar tarafından engelleniyor algısı oluşabilir. Siyasi yasak gelmemeli diyor. Gündem. Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi İliç Maden Kazası'nı Araştırma Komisyonu çalışmaları kapsamında hazırladığı raporunu komisyona sundu. Cumhuriyet Halk Partisi Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Deniz Yavuz Yılmaz imzalı, ülkede madencilik politikalarının da irdelendiği raporda İliç'in iktidarının politikalarının bir sonucu olduğu belirtildi. Türkiye'de vahşi madencilik uygulamaları yasalar aracılığıyla norm haline getirilmektedir vurgusuyla maden yasasının etkisizliğine dikkat çekildi. Söz konusu yasanın AK Parti iktidarında yirmi yedi kez değişikliğe uğradığı, yasayla beraber madenlerin özelleştirilmesinin hızlandırıldığı kaydedildi. Gazetemiz Cumhuriyet sekiz Haziran'da terör örgütü Hizbullah'ın medrese yapılanması, Alimler ve Medreseler Birliği'nin medrese yapılanmasını gündeme getirdi. Başkanlığını Hizbullah'ın eski İran sorumlusu olarak bilinen Enver Kılıçarslan'ın yaptığı birliğin yasadışı medreseleri, hafızlık ve Arapça olmak üzere ikiye ayrılıyor. Hafızlık medreselerinde on ila on üç yaş arası öğrenciler eğitim görürken, Arapça medreselerde ise on üç ila on yedi yaş arasındaki öğrencilere sözde eğitim veriliyor. Birliğin öğrenci yetiştirme ve barındırma iznini ise Diyanet İşleri Başkanlığı sağlıyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatıyla bin dokuz yüz otuz ikide düzenlenen birinci Türk Dil Kurultayı'nın açılış günü olan yirmi altı Eylül, her yıl Dil Bayramı olarak kutlanıyor. Dil Bayramı'nın doksan ikinci yıl dönümü kutlamaları kapsamında ise dün Ankara Çankaya'da bir etkinlik düzenlendi. Doğan Taşdelen Çağdaş Sanatlar Merkezi'nde düzenlenen etkinliğin açılış konuşmacılarından Dil Derneği Başkanı Sevgi Özel, Atatürk'ün kurduğu Türk Dil Kurumu Temmuz'da doksan ikinci yaşına bastı, ancak ne yazık ki o Türk Dil Kurumu kırk bir yıldır yok.
Atatürk'ün kurduğu Türk Dil Kurumu yalnızca elli bir yıl yaşadı. Kenan Evren'in kurduğu Türk Dil Kurumu, Türkçeyi yıllardır yıpratıyor. Şimdilerde Türk Cumhuriyetlerinden birini örgütleyerek otuz dört harfli alfabe yapmaya çalışıyorlar, dedi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, iki bin on dokuz yılında yenilenen belediye seçimlerinde dönemin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya otuz bir Mart'ta seçimi iptal edenler ahmaktır karşılığını verince yargı kıskacı altına girdi. İmamoğlu ile ilgili karar ise istinaf mahkemesi aşamasında. İmamoğlu'na siyasi yasak getirileceğine yönelik tartışmalar son dönemde AK Parti'de iki farklı görüşü ortaya koydu. AK Parti'de bazı kurmaylar, İstinaf Mahkemesi'nin İmamoğlu ile ilgili kararı onaması durumunda İmamoğlu'nun siyasi aktör olarak daha da güçleneceği değerlendirmelerini yapıyor. Ayrıca partiden halk arasında mağdur ve iktidar tarafından engelleniyor algısı oluşabilir. Bu durumdan parti sorumlu tutulabilir. Ülke üzerinde yargının bağımsız olmadığı değerlendirmeleri de kamuoyu önünde muhalefet cephesince tartıştırılır. Ülkenin bu tartışmaların içine çekilmemesi gerek. Bu nedenle İmamoğlu'na siyasi yasak gelmemeli yorumları da geliyor. AK Parti'de bazı kurmaylar ise bu görüşün tam tersini savunuyor. Cumhur İttifakı ortağı Hüdapar'ın hedef aldığı anayasanın ilk dört maddesi için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bizim anayasanın ilk dört maddesiyle herhangi bir sorunumuz söz konusu değil, diye konuştu. Birleşmiş Milletler yetmiş dokuzuncu Genel Kurulu için Amerika Birleşik Devletleri'ye giden Cumhurbaşkanı Erdoğan, dönüş öncesi Türkevi'nde gazetecilerin sorularını yanıtladı. Erdoğan, Kara Harp Okulu mezuniyet töreninde Mustafa Kemal'in askerleriyiz, diyerek kılıç yemini eden teğmenler için bu işin içerisindekiler kimlerse bunların hak ettikleri cezayı almasını temin edeceğiz İfadelerini yineledi. Yeni anayasa tartışmalarını da değerlendiren Erdoğan, ilk dört maddeyle ilgili sorunları olmadığını söyledi. Erdoğan, Cumhur İttifakı olarak Milliyetçi Hareket Partisi hazırlıklarını yaptı. Biz aynı şekilde hazırlıklarımızı yaptık. Bu hazırlıkları birbiriyle bütünleştirerek yolumuza inşallah devam edeceğiz. Güçlü bir anayasayı oluşturacağımıza inanıyorum, dedi. Dünya. Lübnan'a kara saldırısı sinyalleri veren İsrail, uluslararası kamuoyunun çağrı yaptığı ateşkes önerisine karşı çıkıyor. New York'taki yetmiş dokuzuncu Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantıları çerçevesinde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden ve Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un görüşmesi sonrası Lübnan'daki İsrail-Hizbullah çatışmasında yirmi bir günlük ateşkes teklifi gündeme getirildi. Toplamda on iki ülkenin ortak açıklamasında diplomasiye alan açmak için Lübnan-İsrail sınırında acil ateşkes çağrısında bulunuyoruz dendi.
Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya, Kanada, Avrupa Birliği, Fransa, Almanya, İtalya, Japonya, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar'ın imza attığı açıklamada, İsrail ve Lübnan hükümetleri de dahil olmak üzere tüm tarafları geçici ateşkesi derhal onaylamaya çağırıyoruz ifadelerine yer verildi. Rusya-Ukrayna Savaşı'nda Kiev'e batıdan gönderilen uzun menzilli füzelerin Rus topraklarında kullanımına izin verilmesine ilişkin temaslar sürerken, Moskova'dan yeni bir nükleer gözdağı geldi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, önceki gün nükleer caydırıcılık gündemiyle topladığı güvenlik kabinesi toplantısı sonrası, Moskova'nın nükleer silah kullanımı için belirlediği doktrinde yaptıkları güncellemeyi kamuoyuyla paylaştı. Buna göre Moskova, nükleer güce sahip olmayan bir ülkenin, bu silahlara sahip bir devletin desteğiyle Rusya'ya saldırması durumunda bunu ortak saldırı olarak değerlendirecek. Ekonomi. Türkiye İş Bankası'nın yüzüncü yıl etkinlikleri kapsamında Atatürk vizyonuyla Gelecek Yüzyıla Bakış Konferansı'na hukuk, yapısal reformlar, eğitimdeki tahribat konuları damga vurdu. Gelenekselleşen iki günlük konferansın ilk gününde iktisatçı Doktor Mahfi Eğilmez, Türkiye'nin ekonomiden çok daha önemli sorunlarının olduğunu vurgulayarak ekonomiyi çözmede deneyimli olduk. Bizim esas sorunumuz hukuk. Hukuku düzeltmeden ekonomi düzelmez. Yabancı değil, yerli yatırımcı da yatırım yapmıyor, insanlar nefes alamıyor. Hukuku doğru okutuyorum ama anayasayı uygulamıyoruz, dedi. Perakende sektöründeki kira kavgası sürerken çatısı altında beş yüz on altı marka bulunan Birleşmiş Markalar Derneği, fahiş kira artış talepleri ve alışveriş merkezlerindeki genel giderler ile ilgili acil toplantı düzenledi. Üye markaların görüşlerinin tartışıldığı toplantıda, ekonomi yönetimine iş yeri kiraları için mevzuat düzenlemesi talebi dillendirildi. Üye markaların yüzde doksan birinin fahiş kira artış taleplerinden şikayetçi olduğunu vurgulayan Birleşmiş Markalar Derneği Başkanı Sinan Öncel, on uzama yılı sona eren kontratlarda yüzde dört yüz, beş yüze varan oranlarda kira artış talepleriyle karşı karşıya kalıyoruz. Ayrıca şeffaf olmayan ortak alan giderleri nedeniyle alışveriş merkezlerine her ay en az yedi yüz milyon lira fazladan ödeme yapıyoruz. Her iki konuda da üyelerimizden yoğun şikayetler alıyoruz. Er veya geç fiyatlara yansıdığı için enflasyonla mücadeleye de zarar veriyor, dedi. Kültür-Sanat, İş Sanat, yirmi beşinci sezonunun programını önceki gün düzenlediği bir basın toplantısıyla İstanbul Beyoğlu'nda tanıttı. Yeni sezon yedi Kasım'da Güher Süher Pekinel ile Borusan, İstanbul Filarmoni Orkestrası'nın İş Kuleleri salonunda vereceği konserle başlayacak. İş Sanat Genel Müdürü Zuhal Üreten, basın toplantısında yaptığı konuşmada yeni sezon için, "Bu sezonumuzda da ülkemizden ve dünyadan çok önemli sanatçılar, orkestralar, genç yetenekler, şiir hikaye dinletileri, iş sanat izleyicileriyle bir araya geliyor, diye konuştu.
İş Sanat'ın sanat yönetmeni Defne Turaç ise sezon boyunca klasik müzik başta olmak üzere caz ve dünya müziğinin önemli topluluklarını, Grammy ödüllü sanatçıları ve İş Sanat'a özel hazırlanan yerli projeleri programımızda ağırlayacağız dedi. Bu yıl otuz birincisi yapılan Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali, yazar, senarist ve yönetmen Yılmaz Güney'in fotoğraflarına ev sahipliği yapıyor. Güney'in yakın arkadaşı Tahir Yüksel'in arşivinden derlenen Endişesiz Bir Ülke, Endişesiz Bir Dünya için sergisi, Seyhan Belediyesi Çırçır Fabrikası sergi salonunda ziyaretçilerini bekliyor. Sergi yirmi dokuz Eylül'e kadar gezilebilecek. Sergide, Güney'in Zeki Müren'den Metin Sezer'e, Fikret Hakan'dan Tuncel Kurtiz'e, set fotoğraflarından aile arkadaş yaşamına ilişkin fotoğraflar yer alıyor. Yüksel, Karanlıktaki Işık kitabında bin yüz elli fotoğraf olduğunu ve kitaba girmeyen bine yakın daha fotoğraf olduğunu belirtti. Spor. Beşiktaş, UEFA Avrupa Ligi ilk hafta maçında Hollanda deplasmanında Ajax'a dört sıfır mağlup oldu. Mücadeleye siyah beyazlıların Hollandalı teknik direktörü Giovanni Van Bronckhorst'un sürpriz on biri damga vurdu. Bronckhorst, sekiz maçta sekiz gol atarak sezona başlayan Immobile'yi yedek bırakıp on yedi yaşındaki forvet Mustafa Erhan Hekimoğlu'nu on birde görevlendirdi. Tecrübeli hoca, bu tercihi için oyuncularımızın fiziksel durumunu göz önünde bulunduruyoruz. Son on gün zordu. Geniş bir kadromuz var, yorumunu yaptı. kırk altıncı dakikada Mustafa'nın yerine Immobile oyuna girdi. Van Bronckhorst, yeni transfer Joao Mario'yu da yedek oturtup bu sezon ilk kez Onana'yı on birde sahaya sürdü. Gedson forvet arkasında, Rafa Silva sol çizgide oynadı. Onana, altmış dördüncü dakikada kenara geldi. Fenerbahçe kalecisi Livakovic maça damgasını vurdu. doksanıncı dakikada Osayi'nin rakibine yaptığı hareket sonrası ikinci sarıdan kırmızı görüp penaltıya yol açtığı pozisyonda gözler Hırvat kaleciye çevrildi. Livakovic, doksan artı ikinci dakikada Ivanovic'in kullandığı penaltıyı kurtardı. yirmi dokuz yaşındaki eldiven, karşı karşıya pozisyon da dahil olmak üzere kalesine gelen yedi isabetli şutun altısında geçit vermedi. Fenerbahçe Teknik Direktörü Mourinho, Saint-Gilloise galibiyeti sonrası basın toplantısında ilginç mesajlar verdi. Maça değinen Portekizli hoca, en önemli şey üç puandı. Bu yeni formatta kaç puan almak gerek bilemiyorsunuz. iki sıfırdan sonra şunu söyleyeyim. Futbolda dalga geçemezsiniz. Geçerseniz futbol size ihanet etmez. Kendi kendimize maçı garip duruma soktuk dedi. Deneyimli çalıştırıcı, takımda hala Mourinho etkisinin görünmediği sorusuna Mourinho etkisi dediğiniz şey kupalardır. Eylül'de kazanılacak kupa yok çünkü. Nasıl göreceksiniz Mourinho etkisini? Yanıtını verdi.
Mourinho, bazı futbolcuların vücut dilinde negatiflik gördüğünü söyleyen bir gazeteciye, bu maçın bir tarafı Avrupa Ligi, ikinci tarafı önemli bir mağlubiyetten sonra ilk maçın zorluğuydu. Ben vücut dili uzmanı, dans yarışmasında jüri değilim. Futbolun duygusal yönünü iyi bilirim yorumunu yaptı. Mourinho, gazetecilere yönelik, taraftarların düşünce yapısında gazetecilerin etkisi var. İş yapış şeklinizin alakası var. Değişmesi gereken sizlersiniz belki de. Siz kaç saat çalışıyorsunuz bilmiyorum. Ben günde minimum on iki saat çalışıyorum. Vakit kaybetmemek için tesislerde yatıyorum. İstanbul çok güzel şehir ama buraya tatile gelmedim. yirmi altı kupa kazandım. beş buçuk Avrupa Kupası kazandım. Buçuk diyorum çünkü benden bir Avrupa Kupası çalındı. Bunları başarmanın sebebi çok çalışmam. Fenerbahçe'de de çok çalışıyorum dedi. Bu podcast yayınları, Cumhuriyet Gazetesi'nden derlenen haberlerin yapay zeka tarafından seslendirilmesiyle oluşturulmuştur. Güncel haberler için cumhuriyet nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.
Cumhuriyet Gazetesi podcast yayını sona erdi. Daha fazlası için cumhuriyet nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilir, bayinizden Cumhuriyet Gazetesi'ni satın alabilirsiniz. yüz yıldır olduğu gibi her gün Cumhuriyet Gazetesi sizlerle. Yarın görüşmek üzere.